Canlarım merhabalar. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizlerle Krallar Karması'nın hazırlamış olduğu Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın sorularını çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu bilgiler değerlendirildiğinde 1. Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti'nin aldığı tedbirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Soru köküne her zaman dikkat etmemiz lazım. Ulaşılamaz diyor değil mi? Ve bu bilgiler diyorsa hiçbir şekilde bilginin dışına çıkmayacağız. Okuyalım. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı başladığında İstanbul'un güvenliğini sağlamaya yönelik tedbirler almıştır. Ekonomik bağımsızlığına zarar verici uygulamalardan kurtulmak istemiştir. Ülke genelinde seferberlik ilan etmiştir. Tarafsızlığını ilan etmiştir. Bu dönemde Osmanlı yöneticileri bir taraftan ülke güvenliğini sağlamaya yönelik tedbirler alırken diğer yandan da devletin izleyeceği savaş politikasını belirlemeye çalışıyorlardı. Şimdi A şıkkına baktığımızda savaşa karşı tedbirler aldı. Doğru mu? Doğru. Nereden çıkardık hocam? İstanbul'un güvenliğini sağlamaya yönelik tedbirler almış burada. Tamamdır. Kapitülasyonlardan kurtulmaya amaçladığı, bunu çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz. Ekonomik bağımsızlığına zarar verici uygulamalardan diyor değerli arkadaşlar. Bu durum kapitülasyonları işaret eder. Ne demek kapitülasyon? Ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalık demektir. Siyasi yalnızlık içinde oldu. Biz bunu nereden çıkaracağız? Tarafsızlıktan çıkaracağız. Bir ülke tarafsızlığını ilan etmişse demek ki başka ülkelerle ilişki işine girmemiş, başka ülkelerle görüşme yapmamıştır. Ve siyasi yalnızlık içinde olduğu buradan çıkarılabilir. Kaybettiği toprakları kazanmak istedi. Bu durum savaş öncesi değil, Osmanlı'nın savaşa girme sebebidir değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti özellikle Rusya'dan toprakları geri almaya çalışıyor. Berlin Antlaşması'nda kaybettiği Elviye-i Selase, Kars, Ardahan ve Batum'u Ruslardan geri almaya çalışıyor. Bundan dolayı Almanların yanında savaşa girmeye çalışacaktı. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz, Atatürk'ün bu sözleri ilgili oldukları ilkeyle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Size burada anahtar kelimeler vereceğim. Anahtar kelimelerden yola çıkarak ilkelerden soru kaçırmayacaksınız artık. Tamam mı canlarım? Hadi bakalım. Millete efendilik yoktur. Hizmet etme vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisi olur. Topluma hizmet, eşitlik, adalet duygusu varsa bu doğrudan halkçılıktır. Notların arasına ekle. İkinci bilgi, Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trabzonlu, Trakyalı. Hep bir milletin evladı ve aynı cevherin damarıdır. Milli birlik ve beraberlik diyorsa bu doğrudan milliyetçiliktir. Anlaştık mı? Diğerine gidelim. Türk milletinin son yüzyıllarda geri bırakmış olan kurumları yıkarak yerlerine milletin en yüksek çağdaşlık seviyesine ilerlemesini sağlayacak yeni kurumlar oluşturmaktır. Anahtar kelimeyi al. Çağdaşlık, ilerleme, Kurumları yıkma. Bu doğrudan inkılapçılıktır. Çünkü yeniliği öngörüyor. Tamam mı? Peki hocam laiklikle ilgili ne bilmemiz lazım? Laiklikle ilgili şunu bileceksin. Din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilim, din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesi. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlara bakıldığında aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım, tek tek okuyalım, yorum yapalım. Buna benzer soru tipi her sene geliyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Bu soru tiplerine dikkat etmemiz lazım. Tamam. Şimdi bilgilere bakalım. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Birazdan yorum yapacağız. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümeti vazifesini yapamaz hale gelirse millet topyekün direnişe geçecek ve kendini savunacaktır. Tamam. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamaz ve istiklali sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Tek tek yorumlayacağım birazdan canlarım. Beni bekleyin. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Manda ve himaye kabul edilemez. Mebusan Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesi gereklidir. Şıklara gelelim, tek tek açıklayalım. Yönetim sisteminin değiştirileceğine işaret edilmiştir. Osmanlı'da yönetim sistemi neydi? Saltanatla değil mi? Eğer milli irade hakim kılınacak diyorsa yönetim biçimi değişecektir. Saltanattan neye geçilecektir? Cumhuriyete geçilecektir. Bunu aldık mı? Aldık. Doğru. Tam bağımsızlık ilkesine vurgu yapıldı. Doğrudan neye gideceksin? Manda ve himayenin reddine gideceksin. Manda ve himaye kabul edilemez. Tam bağımsızlık vurgulanmıştır. Dikkat edelim. Osmanlı hükümetinin denetlenmesi amaçlanmıştır. Bunda neye gideceksin? Mebusan Meclisi'nin açılmasına gideceksin. Bak ne diyor? Mebusan Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesi. Buradaki amaç ne? Osmanlı hükümetini denetlemek. Ekonomik bağımsızlığımızı sağlamaya yönelik tedbir alınmıştır. Size bir soru. Kapitülasyonların kaldırılmasından bahsedilmiş mi? Hayır. Ne zaman bahsedilecek hocam? Misak-ı Milli'de. O yüzden cevabımız D şıkkı. Anlaştık mı? Bakın ilk defa sınırlardan nerede söz edilmiş? Erzurum Kongresi'nde. Misak-ı Milli'de de geçecek. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümeti vazifesini yapamaz hale gelirse millet topyekün direnişe geçecek diyor. Kuvayi Milli'yi güçlendirmeye çalışıyor burada. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır diyor. Demek ki İstanbul hükümeti işgal altında. Cevabımız D şıkkı. Kapitülasyonlar kaldırıldı diyorsa ekonomik bağımsızlık sağlanmıştır. Tamam. Cevabımız D şıkkı.
Dördüncü sorumuz. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Aşağıda milli mücadele döneminde yaşanan bazı muharebeler ile bunların sonucunda ortaya çıkan bazı diplomatik gelişmeler verilmiştir. Bakalım. A şıkkına baktığımızda Doğu Cephesi Gümrü Antlaşması doğru mu? Doğru. Doğu Cephesini kapatan antlaşma Gümrü Antlaşması'dır. Tarihimiz 3 Aralık 1920. Kazım Karabekir Ermenileri mağlup ettikten sonra Gümrü Antlaşması imzalanmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk askeri ve siyasi başarısını elde etmiştir. B şıkkına baktığımızda Büyük Taarruz ve Londra Konferansı'nı vermiş. Burada yanlış bilgi var. Birazdan size detaylı açıklamayı yapacağım. Sakarya Muharebesi, Ankara Antlaşması doğru. Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Fransa arasında Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Antlaşma sonucunda Güney cephesi kapanmıştır. Ayrıca şunu da unutmayalım. Ankara Antlaşması'nda ikinci taviz verilmiştir. İkinci taviz Hatay'dır. D şıkkına baktığımızda 1. İnönü Muharebesi Moskova Antlaşması doğru. 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Sovyet Rusya arasında Moskova Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmayla Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Sovyet Rusya arasında dostluk ilişkisi kurulmuştur. Şunu da unutmayalım. Moskova Antlaşması'nda ilk taviz verilmiştir. İlk taviz Batum, ikinci taviz Hatay. Tamam mı? Peki hocam B şıkkı Büyük Taarruz'dan sonra imzalanan antlaşma Mudanya Ateşkes Antlaşması'dır. Londra Konferansı 1. İnönü Savaşı'ndan sonra İtalya'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çağırdığı konferanstır. İtilaf devletleri hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem de Osmanlı hükümetini beraber çağırıyorlar. Amaç ne? İkisini birbirine düşürmekti. Ama Tevfik Paşa ne diyor? Ben sözü milletin gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakıyorum diyor ve itilafların planlarını bozuyor. Londra Konferansı'ndan sonuç çıkmamasına rağmen yine de Misak-ı Milli dünyaya duyurulmuştur. Kısaca Londra Konferansı 1. İnönü Savaşı'nın sonucudur. Tamam. Beşinci sorumuz, harita ile ilgili soru gelirse, bu yıl harita ile ilgili soru gelirse haritanın dışına çıkmayın. Anlaştık mı canlarım? Bilginiz ne kadar iyi olursa olsun haritanın dışına çıkmayın. Haritanın dışına çıkarsanız sorunuz gider. Şimdi açıklayalım. Haritadaki bilgilerden yararlanarak aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Bakın. Sevr Antlaşması'na göre, Lozan'a göre. Tamam, Sevr'den Lozan'a Türkiye haritası verilmiş bize. Anlaştık mı? Akdeniz kıyıları İtalya'ya bırakılmıştır. Bakalım İtalya'ya bırakılan yerlere.
Mor alan İtalyanlara bırakılmış. Akdeniz kıyıları kime bırakılmış canlarım? İtalyanlara. Ulaştın mı? Ulaştın. Bu bir. Toprak bütünlüğümüze saygı duyulmamıştır. Doğru mu? Doğru. Kendi aralarında her yeri bölüşmüşler. Kimlere vermişler? Yunanlılara. Boğazları almışlar. Sadece burayı Osmanlı'ya bırakmışlar. Yeşil alan İngilizlerin elinde. Burası Fransızların elinde. Görüyor musunuz? Toprak bütünlüğüne saygı yok. Boğazların güvenliği sağlanmıştır. Boğazlar bölgesi kime bırakılmış canlarım? Şuraya bakın. Kime bırakılmış? Kimlere? Osmanlı'ya mı bırakılmış? Hayır. İtilafların kararına bırakılmış. İtilafların kararına bırakıldığı için burada güvenlik söz konusu değildir. Dikkat edelim. Eğer Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılsaydı o zaman güvenlik sağlanacaktı. Farklı devletlerin Anadolu'yu parçalama girişimleri olmuştur. Doğru mu? Doğru. İtalyanlar burada. Görüyor musunuz? Yunanlılar burada. Şu alan Fransızların elinde. Görüyor musunuz? Hepsi Anadolu değerli arkadaşlar. Dikkat edelim. Tamam. Şurası gitmiş. Her yer gitmiş. Anadolu resmen işgal altında. Osmanlı'yı yok saymışlar. Cevabımız ne olacaktır? C şıkkı. Boğazlar itilafların elinde olduğu için güvenliği sağlanmamıştır. Haritada bunu yapacaksınız. Bitti. Altıncı sorumuz. Mustafa Kemal'in telgrafından hareketle 2. İnönü Zaferi ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Okuyalım beraber. Aşağıda Mustafa Kemal'in meclis başkanı olarak 2. İnönü Zaferi'nden sonra İsmet Paşa'ya çektiği tebrik telgrafından bir bölüm verilmiştir. Bakalım ne diyor? Bütün dünya tarihinde sizin İnönü muharebelerinde üzerinize yüklendiğiniz görev kadar ağır bir görevi yüklenmiş komutanlar pek azdır. Siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz. İstila altındaki talihsiz topraklarımızla birlikte bütün vatan bugün en ücra köşelerine kadar zaferini kutluyor. Düşmanın istila hırsı azminizin ve vatanseverliğinizin yalçın kayalarına çarparak paramparça oldu. Savaşları sırasıyla biliyoruz değil mi? Tekrar edelim. 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir Kütahya, Sakarya Meydan Savaşı, Büyük Taarruz. 2. İnönü zaferinden sonra Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa'ya bir tebrik telgrafı gönderiyor. Burada dayanışma ruhunu güçlendirmiş mi? Güçlendirmiş canlarım. Ne diyor? Bütün vatan bugün ve en ücra köşelerine kadar zaferinizi kutluyor diyor. Vatanseverlikten bahsediyor Mustafa Kemal. Bağımsızlık yolundaki umudu güçlendirmiş mi? Güçlendirmiş. İkinci İnönü zaferi diyor. Zaferler bağımsızlığı güçlendirir. Bunu unutmayın. Halkın morali yerine gelmiş mi? Savaşın kazanılacağı düşüncesi ortaya çıkmış mı? Çıkmış. Niye? Çünkü zafer elde edilmiş.
Düşman işgalini sona erdirdi. Düşman işgalini sona erdirdi. Daha ikinci savaştayız. O yüzden size savaşları sırasıyla verdim. Büyük taarruzdan sonra düşman işgali sona erecek. Dikkat edelim canlarım. Savaşların sıralamasını bilmemiz lazım. Cevabımız B şıkkı. Yedinci sorumuz. Bu açıklamaya göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ne demiştik? Bu bilgi diyorsa, bu açıklama diyorsa dışına çıkmayacağız. Tamam. Hadi bakalım tek tek gidelim. Önce okuyalım. Cumhuriyet dönemine kadar insanların soyadı yoktu. İnsanlar aile ünvanlarına, baba adlarına, mesleklerine, doğdukları şehirlere veya fiziksel özelliklerine göre tanınıyordu. İlk öğretim ve resmi nikahın zorunlu hale getirilmesi, kadınlara mirastan eşit pay verilmesi gibi sebeplerle insanları birbirinden ayıran bir sistemin olmaması, askerlik, mahkeme, tapu, miras, eğitim gibi resmi işlerde karışıklığa sebep oluyordu. Bu karışıklığı önlemek için soyadı ve ünvanların kaldırılması kanunları kabul edildi. Bu kanunlarla her ailenin bir soyadı alması zorunlu oldu. Ayrıca ayrıcalık belirten ünvanların kullanımı yasaklanmıştır. İlk soruyu ikinci soruydu. İkinci soruyu hatırladık mı? Halkçılık ilkesi doğrultusunda adım var mı? Var. Çünkü ben size ne demiştim? Eşitlik varsa, adalet varsa bu halkçılıktır. Ayrıcalık belirten ünvan yasaklanmışsa demek ki eşitliğe vurgu yapılmıştır. Bu bir. Sosyal hayatı düzenleyici çalışmalar yapılmış mı? Yapılmış. Bunu neyle yapmışlar? Soyadı kanunu ile yapmışlar. Artık karışıklığın önüne geçilecek. Önceden neydi? Meslek, doğdukları şehir ve fiziksel özelliklerine göre tanınıyorlardı. Üçüncü öncül ekonomik düzenlemeler içeren gelişmeler. Biz bunu nereden çıkaracağız? Mirastan çıkaracağız canlarım. Mirastan eşit pay verilmesi. Mesela mirastan eşit pay mı verilecek? Soyadı belli değil. Kimin ne olduğu belli değil. Burada karışıklık var değil mi? Soyadı kanunuyla beraber mirastan artık eşit pay alabileceklerdi. Bu karışıklık da önlenecekti. Bunu da aldık. Cevabımız ne olacak? D şıkkı olacaktır. 8. sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi demokratikleşme ve milli iradeyi hakim kılmaya yönelik atılan adımlar arasında gösterilemez? Bakalım. Atatürk her fert istediğini düşünmek, istediğine inanmak, kendine mahsus siyasi bir fikre sahip olmak, seçtiği bir dinin icaplarını yapmak veya yapmamak hak ve hürriyetlerine maliktir. Kimsenin fikrine ve vicdanına hakim olunamaz diyerek düşünce ve inanç hürriyetine vurgu yapmıştır. Düşünce ve inanç hürriyeti milli iradenin hakim olduğu demokratik ülkelerde güçlenir. Milli mücadelenin hazırlık döneminden itibaren Mustafa Kemal'in öncülüğünde millet iradesine dayalı demokratik bir yönetim sisteminin oluşması için birçok çalışma yürütülmüştür.
Milli irade sizin iradenizdir. Sizin kararınızdır. Bunu unutmayın. Tamam mı? Şimdi saltanat kaldırıldı. Yerine ne geldi? Cumhuriyet geldi. Tek kişilik yönetimden halk egemenliğine geçildi. Milli iradeye geçildi. Kabotaj Kanunu, burada yanlış bilgi var. Bilgiyi vereceğim sizlere. Çok partili siyasi hayata geçiş. Doğru mu? Doğru. Ne diyor? Kendine mahsus siyasi bir fikre sahip olmak diyor Mustafa Kemal. Yani birden fazla parti olursa dilediği partiyi seçebilir. Dilediği partinin izinden gidebilir. Tamam. Çok partili hayat eşittir demokrasi. Öyle kodlayın. Cumhuriyetin ilanı. Cumhuriyet ne demek? Ulus egemenliğine dayalı devlet biçimidir. Milli iradedir. Ancak kabotaj kanununun ne demokrasiyle ne de milli iradeyle hiçbir bağlantısı yoktur. Kabotaj kanunu denildi mi? Aklına ne gelecek biliyor musun? Denizcilik gelecek. Türk denizlerinde serbestçe dolaşabilme hakkıdır. Milliyetçilik ilkesi burada ön plandadır. Cevabımız kabotaj kanunu olacaktır. Tekrar ediyorum. Denizlerde serbestçe dolaşabilme hakkıdır. Tamam. Siyasi bir kavram değil yani. Dokuzuncu sorumuz. Buna göre Gümrü Antlaşması'nın sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Aşağıda Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan hükümeti arasında imzalanan Gümrü Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. Kars, Sarıkamış ve Gümrü Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakılacaktır. Ermenistan Misak-ı Milli'yi tanıyacaktır. Büyük Millet Meclisi ve Ermenistan arasında en kısa zamanda diplomatik ilişkiler başlayacaktır. Büyük Millet Meclisi aleyhine olan bütün antlaşmaları Ermenistan'da kabul etmeyecektir. Sevr Antlaşması'nı da reddediyor burada değil mi? Okuyalım. Şıklara bakıyoruz. A şıkkı Büyük Millet Meclisi savaştaki başarısını diplomaside sürdürmüştür. Doğru mu? Doğru. Hem savaşı kazandı hem burada Misak-ı Milli'nin tanınması yolunda önemli bir adım attı. Bu bir. Büyük Millet Meclisi'nin elde ettiği bu başarı işgal altındaki toprakların kurtuluşu için büyük bir umut olmuştur. Ne dedik? Zafer varsa umut da vardır. Az önce buna benzer bir soru çözdük. İkinci İnönü Savaşı ile ilgiliydi. Ermenistan Büyük Millet Meclisi'nin hedeflediği toprak bütünlüğüne zarar vermeyeceğini kabul etmiştir. Doğru mu? Doğru. Hem Misak-ı Milli'yi tanıyor hem Sevr Antlaşması'nı burada reddediyor. Milli egemenliğin gerçekleşmesi yolunda önemli bir adım atılmıştır. Canlarım, milli egemenlik halkın iradesidir. Bir savaş kazanılmışsa bağımsızlığın gerçekleşmesi yolunda önemli bir adım atılmıştır. Anlaştık mı? Savaş kazanılırsa bağımsızlık yolunda önemli bir adım atılmıştır. Diyelim ki saltanat kaldırıldı, yerine cumhuriyet geldi. İşte bu milli egemenliğin gerçekleşmesi yolunda atılan önemli bir adımdır. Dilim sürçtü ya. Cevabımız D şıkkı. Anlaştık mı? Savaş kazanılırsa bağımsızlık yolunda adım atılmıştır.
Ve 10. sorumuz, son sorumuz canlarım. Yukarıda verilen gelişmeler hangi alanla ilgili yenilik içermez? Tevhidi Tedrisat Kanunu. Tek tek size açıklayacağım. Tevhidi Tedrisat nedir hocam? Daha çağdaş ve laik bir eğitim sistemidir. Eğitim ve öğretim burada birleştirilmiştir. Eğitime gidiyoruz. Tamam. Kabotaj Kanunu'na biz ne dedik? Türk denizlerinde serbestçe dolaşabilme hakkı dedik. Ekonomik mi? Ekonomik. Ticaret yapılabilecek denizlerde artık. Tamam. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Sosyal. Tekke zaviyelerinin kapatılması yine toplumsal alanda yapılan bir inkılap hareketidir. Ancak sanayileşme ile ilgili bir bilgiye yer verilmemiştir. Hocam örnek verebilir misiniz? Tabii ki Teşviki Sanayi Kanunu ya da 1. 5 yıllık Kalkınma Sanayi Planı. Bunlar neyle ilgilidir? Sanayileşme ile ilgilidir. Soruları bitirdik. Umarım 10'da 10 yapmışızdır. Kendinize iyi bakın canlarım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.